İki kepçe dolduruyorsunuz buraya. İki kepçe herhalde bu denge kadar getirir ya.
Sen oraya eski yerine mi döktüreceksin?
He he, eski yerine döktüreceğiz. Şurada çam ağacı var. Çam ağacının olduğu yere dökmek istiyorum.
Birader, benim dediğimi yapmazsan bunlar iki yağmurda değil, üçüncü yağmurda hep yatarlar.
Şimdi sır ben şurayı, burayı nasıl dolduracağım şurayı ya? Burayı nasıl dolduracağım?
Gel, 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 gel.
Hadi şimdi, hadi burayı anladık tamam.
Gel, gel.
Orada hep ağaçları kenarları dolar orası.
El arabasıyla aldım geldim.
Ben bunu yayınlayayım Allah'dır.
Şuranın
Ses ver ya, sesini de alacaksın yalnız.
arabasını buraya koydum.
Senin alıyor onlar uzak.
He?
Senin ses gidiyor.
Şu yere.
Ne?
Bak bak.
Onu da alacaksın esas ki.
Gördün mü nasıl olacak? Şu arada kanal olur sana su şeyin kanalı.
Lan Orhan abi gerek yok lan.
Abi var düşer devrilir hep arkası boş oldu mu?
Bunlar hep devrilir.
Tamam devrildi.
Ya toprağla dolacak.
Yapaca yapacağın senin burada bir, bir, bir kamyon kum harcarsın, bir kamyon kum iki yüz lira ebedilik olur.
Ama su koyuyoruz Orhan abi, bundan su nasıl?
Su koyursun abi bak.
Mecbur koyacağız suyu.
Ne olacak?
Mecbur koyacağız suyu.
Şurası bak çelik gibi bak ıslandı ya. Bu kendi kendine sertleşiyor zaten, donuyor.
Mecbur koyacağız. Ya yatırsa çok iyi. Şu vaziyette olsa çok güzel. O kadar mükemmel.
Ona la.
Tamam. Şimdi.
Kaçın diyor, kaçıyor. Hayvanı anladın sanki.
İşte niye böyle iyi yapmışsın biliyor musun? Şimdi adam, adamlar var bak, bak ne yapar biliyor musun? Şimdi cenazeyi alıyorlar. Kara kara koyuyor adam. Bak ayakta yürüyor. Tamam mı? Ama şu mükemmel olmuş o. O iyi olmuş işte.
Tamam da işte bu da sağlam yani, bir şey olmuyor.
Neyse muhtarım sen üç beş üç beş torba daha çimento al da tümünü tüm tümünü tümünü Bora Usta yatırsın bunu.
On torba alırım ben ya. Önemli değil. Vallahi yatırsın gençler on torba getireyim.